Evet arkadaşlar, hepinize selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Almina. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'a gireceğim. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, şimdi Brookhaven'a giriş yapıyorum. Evet, giriyoruz. Ben Brookhaven'a bir dakika arkadaşlar, bekliyorum. Brookhaven'a girip gelecektim de gerek kalmadı, açılacak zaten. Ben Brookhaven'a girip geleyim. Evet, şimdi Brookhaven'a giriş yaptık. Şimdi gireceğim. Evet, benim karakterim böyle. E yani ee, şimdi ben açıkçası karakter yapmayacağım. Zaten şu şekilde yeterince bence güzel. Şimdi ismim benim oyunda Luna ama gerçekte biliyorsunuz zaten ismimden. Kırmızı koyacağım. Evet. Şimdi e, troll zamanı değil. Yani troll yapacağım arkadaşlar. Okul yapı varmış. Hemen okula gider. Orada troll yapalım. Ama bu bir troll videosu olacak anladığınıza göre. Ben bir okula gidip geleyim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şeyde olduğumuzu bilmiyorlar videoda. Şimdi ben diyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Evet, bekliyorum. Yazayım. Yazıyorum arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Roblox oynuyorum. Evet, az önce babam geldi de. Şimdi bekliyorum. Yanlışlıkla bunu tıkladım. Bir dakika. Ben buraya troll yazayım. Troll. Kaç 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 kaç. Şimdi evet, kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz daha kasa patlatak. Boyumuzu küçültelim. Evet. Şimdi gidiyoruz. O sırada biz malzemelerimizi alalım.
Bir tane bomba. Tamam. Ben e, troll yapacağım evi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi buraya gireceğim. Şu an bu üst katta ama hemen gireceğim. Evet, hemen girdik. Dikkatli olmamız gerekiyor. Evet. Burası boş galiba. Aynen, geçebilirim. Aşağı dur dur. Dur, şu an nereden atılabilirim. Duruyorum. Kapıyı açacak. Bekliyorum bakın orada. Bismillah. İnşallah yukarı giderler. Ay, inşallah aşağıda dururlar. Ama çaktırmamam gerekiyor benim. Yani görünmemem gerekiyor. Şimdi ben nasıl gireceğim? Hadi çıkın dışarı. Hadi naş naş. Evet, tam da istediğim gibi oldu. Dışarı çıktılar arkadaşlar, gidiyorlar. Evet, hemen. Dur. Hemen bak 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 bak. Hadi. Dur, hayır, beni. Beni banlamasın, hemen yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı çabuk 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 çabuk. Bul bul bul. Hadi. Ne olursun beni görmemişsindir değil mi? Hayır. Tamam, gitti gitti. Okey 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 okey. Al kaç. Evet, nerede yedin paraları? Söyle söyle. Nerede yedin dolarları? Söyle. Evet arkadaşlar. Böyle oldu valla. Evet. Kanalıma abone ol ve like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.